Evet. <laughs> Oy, oy, çok iyisin be. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar kalama izleyin, kalama. Arkadaşlar yemlemek için kullandığımız mısırları yemleme sapanımıza koyuyorum. Şuralara atarsam inşallah o suyun zeminine inene kadar bizim iğnemizi bulur. Şu şekilde bırakıyorum. Arkadaşlar on gramlık gezer kurşun kullanıyorum. Misinam tamamen boşta. Bu makinamda çift kalama var arkadaşlar. Pedal şu pozisyondayken ikinci kalamada. İkinci kalama bomboş. Balık rahatlıkla götürebilir. Balık kalamayı yavaş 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 açarken hemen mandalı indiriyorum. Birinci kalamaya geçiyor. Bakın birinci kalamam sert. Bununla da tasmalama yapıyorum. Hareket bu. Evet. Evet. Yavrumsun. Uf, nasıl heyecanlı. Nasıl heyecanlı. Nasıl heyecanlı. Bizi zevke boğuyorsun. Gel. Hemen yoruyoruz arkadaşlar önce yavaş yavaş. Bakın nasıl çiziyor. Ayağa kalkalım. Ve siftahımızı inşallah kaçırmadan alabilelim. Hadi bakayım. Çok iyiydi ya arkadaşlar, bir anda aldı ha. Uy uy, nesin sen? Arkadaşlar nasıl sert basıyor. Of of of. Arkadaşlar iyi. İyi iyi. Arkadaşlar aman acele etmeyelim. Balığı şimdi yavaş yavaş yoracağız. <laughs> Ay şu zevke bakın. Olay budur. Olay budur. Hadi canım gel. Evet arkadaşlar. Hop, yorulmaya başladı. Oo, bu gümüş renklisinden. Arkadaşlar bu balıklar çok güzel oluyor. Ama çok da hırçın. Evet, yoruldu sanırım. Hemen kepçemizi alıyoruz. Şimdi şuradan yavaşça alalım.
Arkadaşlar yorulmasının göstergesi bu işte. Hazırız. Gelsin basket. Hemen önünü bu tarafa doğru çevirelim ve yüzmeye başlasın. Gel bakalım. Hadi yavrum. Ve basket, işte budur. Evet arkadaşlar, siftahımızı yaptık. Hemen en boy kilo yapalım. Önce şunu güvenli bölgeye alalım. Şurası iyi. Arkadaşlar kepçeyle tartıyorum. Normalde balığın solungacını şuraya geçirebilirim ama balığa eziyet etmeye gerek yok. Sakin ol yavrum, sakin ol. Evet hazırız bakalım. Ne kadar geleceksin? Evet. Hoppala. Üf, arkadaşlar bin üç yüz elli gram. Çok iyi ya. Şimdi bir de enine boyuna bakalım. Gel bakalım. Ya çok güzel arkadaşlar. Çok sert. İğnemizi çıkartalım. Arkadaşlar bakın iğne ne güzel saplanmış. Hı, tamamdır. Arkadaşlar bu iğneden çok memnunum. Bu bir sıfır. Yıllardır bu iğneyi kullanırım. Bu iğne ile ilgili bilgilere videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Tam bir fiyat performans iğnesi. Şimdi senin boyuna bakalım bakalım neymişsin. Çıkartalım. Of, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Gel buraya. Hı. Gel güzelim bakayım. Kuyruğunun bitiş noktasına koyuyoruz arkadaşlar. Ve çok iyi ya. kırk beş santim boyu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar enine bakalım. Hemen şurasına koyuyoruz. En kambur yerine. Evet on dört santimde eni var. Bu balığı alıyoruz. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Çok hoş. Pırıl pırıl. Arkadaşlar bu balıklar çok lezzetli oluyor. Çok temiz oluyor. Şimdi arkadaşlar bu balık kırk beş santim. doksan santim bile olsa göreceğiniz budur. Bakın ben onu kameraya göre yaklaştırıp uzaklaştırıyorum. Bazıları diyor yani küçük görünüyor diye. Kamerada her balık aynı görünür. Bakın uzaklaştırdıkça küçülüyor. Yaklaştırdıkça büyüyor. Çok hoştun be. Çok hoştun ya. Arkadaşlar ben balığımı livara koymuyorum. Poşete koyuyorum. Çünkü bizim balık avlarımız genelde dört beş saatlik avlar oluyor. Yani balık kokacak zamanı bulamıyor. Arkadaşlar balığı poşete koyduktan sonra kesinlikle yere koymayın. Şu şekilde asacak bir şey bulun. Şöyle. Çünkü bu balığı yere koyarsanız sürekli çırpındığı için poşeti parçalar. Siftahımızı yaptık. Darısı ikincinin başına. Arkadaşlar mısırları iğneye nasıl taktığımı göstereyim. Mısırı şu şekilde tuttuğumuz zaman üstünde ve altında zarlar var. Bu iki zardan da şu şekilde geçiriyoruz ki sağlam olsun. bir, iki, üç. Kaç tane takıyorsunuz dersiniz arkadaşlar. Aldığı kadar takıyorum. Çünkü yemin çok olması demek balığın daha çok cezbedilmesi demek. Yemimiz hazır. Yemlerimizi tazeledik arkadaşlar.
Tekrar atıyoruz. Şöyle. Evet, şöyle bırakıyoruz. Ve oturdu. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci balığımız. Ve hazırız. Hop, aldık. <laughs> Çok hoş. <laughs> Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. İki de geldi. Bunun vuruşları biraz küçük gibi ama bakalım neymişsin. Aa, kasna geldi arkadaşlar. Oo, hem de büyük. Güzel bir kasna geldi. Arkadaşlar mısıra sadece sazan gelecek diye bir şey yok. Bakın ne güzel kasna. Uf, kocaman be. Gel bakayım güzelim. Hop, yavaşça çıkartalım şöyle seni. Çok iyisin kasna. Oo. Kaç santimsin bakalım mı sana? Gel bakalım senin boyunu bir ölçelim. Bakalım kasnamız kaç santim. Oo arkadaşlar yirmi dokuz santim. Arkadaşlar kasnada diğer ismi tatlı su kefali. Limit yirmi santim. Bunu rahatlıkla alabiliriz. Fakat biz almayacağız. Biz inşallah sazan yiyeceğiz. Kasna. Nasiplisin, hadi bohçacının birine denk gelmedin. Seni yavaşça salalım. Gel. Güzel aldım be. Nereden salayım? Şuradan salalım hadi. Yürü bakalım. Hop. Arkadaşlar yemlerimizi tazeledik. Hemen zilimizi alalım. Güzel arkadaşlar, ikinciyi de aldık. Tabii ikinciyi saldık gerçi de. İki tane balık yakaladık ama güzel çekiyorlar ha maşallah. Çekiyorum ve bırakıyorum. Bekliyoruz. Evet, evet. Arkadaşlar geliyor mu? Ne güzel oynuyor. Evet, evet. Vay. Hadi. Ya biraz daha çekse yiyecekti tasma ya. Nasıl geldi arkadaşlar, şuna bakın. Evet. <laughs> Hadi. Aha. Evet, evet arkadaşlar. Oy, oy, çok iyisin be. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar kalama izleyin, kalama. İşte bu. Ay vay vay, küçük gibi vurduydu ha. Evet arkadaşlar, bu da ağır. Bakın kamışın ucuna nasıl eğiliyor. Ha, gel. Evet, seni de yoracağız herhalde arkadaşlar. İyi bu, iyi. Bakın havaya kalkmıyor ha. Ha, nasıl aldı hemen? Maşallah. Gel buraya. Küçük gibi vurup da büyük bir ihtimal arkadaşlar bu küçüklerin önünden aldı. Evet. Kalamanın zevkini yaşayın. Oo, bu büyük arkadaşlar. Büyük bu. Bunu biraz yoracağız. Bu koca olan gibi. Uf. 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 Pulları falan iri iri. Güzel.
Hadi yavrum. Arkadaşlar sakın acele etmeyin bu tür durumlarda. Bakın görüyoruz. Bir sağa bir sola. Biraz sonra zaten yatıp kalacak. Yatıp kalınca ancak kepçeyi alabilirsiniz. Eh, yorul bakayım. Hadi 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 hadi. Hala vuruyor kendini. Heh. Evet, yeter herhalde ya. Evet, yavaş yavaş yattı. Kepçeyle alalım. Evet, gelsin bakalım. İkinci basketimiz hazır. Bak hala yüzmeye çalışıyor ya. Hadi yavrum gel, yorulmadın mı? Sakin. Arkadaşlar balığın yönünü bu tarafa çevirmemiz lazım. Hadi ya da gel. Arkadaşlar nasıl kasıyor kendini ya. Buranın balıklar gerçekten çok heyecanlı. Evet geliyor. İkinci basket. Basket. İşte budur. Hemen en boy kilo yapıyoruz. Gel bakalım. Çok iyi aldın ya. Uyanık. Evet arkadaşlar bu iyi be. Ha, kocaman ha. Hazır mıyız arkadaşlar? Geliyor. Oo. Arkadaşlar bu bin altı yüz elli gram. bin altı yüz elli gram çok iyi ya. Şimdi enine boyuna bakalım. Sakin, sakin bebeğim, sakin. Güzel balıklar gelmeye başladı ya. İrildi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın bunun boyu kısa ama enli olduğu için ağır geliyor. E tamam da tamam tamam. İşin bitti senin. Çıktın işte dışarı hadi. Dur şöyle sakin. Bir enine boyuna bakalım, merak ediyoruz da. Gel. Heh. Arkadaşlar kuyruğunun bittiği yere koydum. Hemen ölçüyoruz. Vay bu da. Evet kırk yedi santim arkadaşlar. Şöyle yapınca kırk yedi santim boyu var. Ama eni çok fazla, baksanıza enine. Hemen koyduk. Şöyle geliyoruz. Evet on dört buçuk. on dört buçuk on beş santimden şu kamburuna koyarsak on beş santimde eni var arkadaşlar. İkinci balığımızı da aldık. üç tane tuttuk. Birini saldık. İkisini alıyoruz. Hemen iğneyi yavaşça şöyle çıkartmam lazım. Güzel. Hemen poşetimize gidiyor. Şimdi arkadaşlar bu balık çok hareketli. Bunun hareketini engellemek için şurasına ve tam karşısına hafifçe elimizi basıyoruz. Bakın dondu kaldı. Hemen bunu poşetimize götürüyoruz. Bakın hareket edemiyor. Tabi uzun sürmez. Bir on beş yirmi saniye sonra tabi sıkıyoruz diye de hayvanın canını fazla acıtmayacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım. İkinci balığımız da burada. Şunların güzelliğe bakın be. Arkadaşlar. Taze taze. Hemen poşeti parçalamaması için basıyoruz.
Etti mi iki? Gelsin dördüncü. Hadi bakalım. Atıyoruz ve hafiften şöyle çekip şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Fazla uzağa atmıyorum. Bekliyoruz. Arkadaşlar yakın mesafe olduğu için elimle de atabilirim yani. Biraz dağılır ama olsun. Evet, güzel. Evet, işte bu. Ya kaç dakikadır bunu bekliyoruz ha. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, dördüncü de geldi. Gel yavrum yavaş yavaş. Al. Bu bakayım küçük sazan. Seni minik sazan seni gel. Deminden beri pıt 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 vuran sen miydin? Alamadın mı iğneyi ağzından? Şuna güzelliğe bakın arkadaşlar. Bu da yavru. Eh, dördüncüyü de tuttuk. Oo, çok şirinsin ya. Gerçekten çok şirinsin. Arkadaşlar şuna bakın, minyatür gibi. Gel buraya. Gel. Evet. Parlayışa bakın arkadaşlar ya. Şu güzelliğe bakın. Minik bir sazan. Hadi seni salalım da. Sen bayağı bir büyümen lazım ama. İyi, hadi bakalım gel. Arkadaşlar fazla yanaşamıyorum. Şöyle bırakmam lazım suya. Hadi güle güle. Arkadaşlar yemlerimizi tazeledik. Tekrar atalım. Vay minik sazan vay. Arkadaşlar güneş çıktı. Askıdaki balıklarımızı otlarla koruma altına aldım. Eğer böyle yapmazsam poşette balığı kokuturuz. Onlar gölgede beklesin. Şemsiyemi de açtım. Balıkta kullandığım eskimiş montumu da şemsiyenin üstüne koydum ki benimle güneş arasında koyu bir gölge olsun. Arkadaşlar bugünkü menümüzde yumurtalı ekmek var. Biraz yiyelim, gözümüzün önü açılsın. Ava devam edelim. Çayımız da hazır. Hadi yavrum aç kalamayı. Pıtır pıtır zorluyor arkadaşlar bakın. Hadi. Evet işte bu. Çok iyiydi ya. Aa, küçük geliyor arkadaşlar. Ne geliyor? Bu ne be? Arkadaşlar kasnanın minyatürü bu da. Bir sazanın minyatürünü aldık, bir kasnanın minyatürünü aldık. Nasıl oynuyordu pıtır pıtır ya? Evet. Olay budur arkadaşlar. Şuna bakın. O kadar minik, o kadar güzel ki. Etti mi beş balık. beş tane balık tuttuk arkadaşlar. Senin bayağı bir büyümen lazım yavrum. Ama çok güzel parlıyor. Hadi yürü bakalım. Hoppalaş.